Arkadaşlar, Çakır Auto'dan herkese selamünaleyküm. Hep böyle ağır hasar pert araç tanıtacak değiliz. Bugün de size normal ağır hasar olmayan, kazası olmayan bir arabamızı anlatayım. Araba kamyonet, Fiat Ducato, kasalı, 130'luk 2014 uzun şasi, kazasız boyasız bir araba. Arabanın boyası yok. Sadece boya şu çizgiden aşağı boya var. Başka bir yerinde kupasında boya yok. Kasasında boya yok. Kasanın da arka kapağın oralarda olabilir. Şu plastik malzemenin üstündeki şey biraz soyulmuş. Galiba boya atmışlar ona. Boya çıkmış. Bir daha boyansa daha güzel olur. Farları marları düzgün. Şurada bir rötuş yapmışlar. Önemli bir şey değil. Bu araba Ducato Max arkadaşlar. Uzun şase, uzun kasa. Görüyorsunuz kocaman kasası var. Kırığı çiziği nesi var. Arabaya 4 tane sıfır kar lastiği koymuşlar. Arabada bir iki yıldır, belki de 2 yıldan fazla, 2 yıldan fazla olmamıştır. Tekirdağ'da bizim Mert arkadaşımızdaydı. Alüminyum pencere kapı çerçeve işleri yapıyor. Orada kullanıyordu. Üzerinde bir tane şu üçgen cam taşıma şeylerinden vardı. Ağır yük görmüş bir araba değil arkadaşlar. Onun için görüyorsunuz. Plakada 59. 4 lastiği sıfır, kar lastiği, hem de güzel lastik var arabanın altında. Petlas'ın dünyanın en iyi markası. Kasada böyle bir çizik var. Kasa önemli değil. Kasayı her türlü boyatırsınız. Kasanın kırığı döküğü yok. Buraları yıkasak daha iyiydi ama tavanda mavanda o yanda boya yok. Tavanda bir ufak şey var. Böyle aşağı doğru basma, bunların hepsini de gördüm. Gelin bir içine bakalım. Kırılan dökülen bir şey yok. Koltuğuna burasında bir ufak dikilmesi gereken yer var. Başka söküğü möküğü yok. Arabada klima yok. Torpido güzel. Tabanlar güzel. Şurada ne var? Kirko seti falan burada. Askerde bunlara ne diyorduk arkadaşlar? Havadanlık. Havadanlıkları sağlam. Dediğim gibi klima yok. Arabada ASR, ABS, SP sistemleri var savrulmaya karşı. 6 ileri bilen benden iyi biliyordur illaki. Ben şimdi uzaktan gelirsiniz, şehir dışından gelirsiniz diye bu videoyu çekmek istiyorum.
150.559 kilometrede. İki cam otomatiği var. Elektrikli aynası var. Başka nesi var? Başka da arabanın bir şeysi yok. Şu kapı civatalarına kadar göstereyim size. Sonradan ne var orada ne yok orada demeyelim. Sökülmemiş, tornavida takılmamış civatalar. Multijet. Camında kırığı yok. Bu kapı civatalarına bakalım arkadaşlar. Bu tarafında hiç boya yok. Kapı kolunu burada bilmiyordum. Güzelmiş. Burada nesi var? Yol bilgisayarın yönlendirme düğmeleri var. 147.300'de bakım yapmış. Bir daha 157.000. Yani 7.000 kilometre daha bakımına var. Araba düzgün kullanılan bir araba. Bakalım kaputu açabiliyor muyuz? Az ışık verelim. Heh. Bizim tezgaha hiç girmemiş arkadaşlar. Ben olsam şimdiye kadar bunu yıkamıştım motoru. Arabaya bir geçen hafta enjektör bakımı yapılmış. Bu yaşlarda herhalde enjektörler koyuveriyor. 4 tane enjektörün de memeleri falan her şey değişmiş. Ön paneli görüyorsunuz. Hiçbir civatasına dokunulmamış. Bütün etiketler üzerinde. Yani kamyonette ne anlatılır daha tam bilmiyorum ama şuradaki civatalara göstereyim size bakalım. Civatalara da dokunulmamış. Orijinal boyası üzerinde. Kaput maput değişmemiş. Değişeni yok. Sadece bir parçada lokal boya var. Lokal dediğimiz 30-40 santim yerinde boya var. Onda da yapacak bir şey yok. Şöyle alttan şaseye bir bakalım. Çürüğü çarığı yok. Bu arabalarda çürüme zaten kolay olmaz. Nedir şu kasaların kenarlarında ufak tefek. Onlar bir sprey boyayla da boyanabilir. Kapaklar her tarafa açılıyor. Makasları güzel. Egzoz buradan çıkışı güzel.
Dangur dungur hiçbir şey yok arkadaşlar. Olay bu. O zaman çalıştıralım gidelim. Ha, motor sesini bir dinleyelim. Bütün ışıklar açıldı mı? Açılıyor.
Onur duyuyoruz. Cumhuriyetimizin ilk 100. yılı kutlu olsun.
Otorapor, Oto Ekspertiz. Sadece
Bütün ışıklar sönüyor.
Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Siz de 444 0100'ü arayın ya da SMS atın.
Camlarımız çalışıyor.
Cumhuriyetimizin gelecek nesillerine 100 yıllık bir söz bırakın.
O da çalışıyor.
100 yıla sığmayan
Egzozdaki dumanı nasıl çekeceğiz?
Türkiye yüzyılına Türk Telekom'un
Siz bakın, ben gaza basayım.
Geldi. %50 daha fazla elektrik faturası ödemeden hastalıklarını korumak için en teknoloji klimalarınızın yapımı her dinleyicilerine özel bu ay sonuna kadar 600 lira olan
Olay budur arkadaşlar.
Karali Çay'ın sunduğu
Gayet rahat bir araba. Bu Ducato'lar da kullanışı güzel arabalar. Ben seviyorum. O zaman gidelim. El freni sağda, solda pardon. Yarım depodan az var. 450 kilometre gider diyor. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arabanın durumu bu. Buradaki maksat arabanın detaylarını değil de sattığımız arabanın eksiklerini anlatmaktı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Yar seni sorayım yayladan gelenlere, sen de beni sorarsan kal.